Elif ne yaptın sen anneciğim? Merhaba arkadaşlar. Elif gene oyuncaklarını dağıttı. Anneciğim benimle oynar mısın diyor. Elifciğim elinde ne var bir bakayım. Aa, prenses. Gördünüz mü arkadaşlar? Onun adı ne Elif? Çevir bakayım arkadaşlar da görsün. Aa, Cindy bebek. Başka nelerim var? Bakalım. Elif bana birazcık yemek yapabilir misin şurada?
Hayır, yapamam.
Neden?
Çünkü burası kırık.
Neresi?
Burası.
Tamam ben orayı onarırım olur mu? Sen şimdilik bir tane yap yemek.
Alırsam
Çünkü akşam yemeğimiz yok.
kahve yapacağım, kahve.
Kahve mi yapmak istiyorsun?
Evet.
O zaman ben sana şunu vereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Bundan yap.
Arkadaşlar, bunun içinde para da var.
Aa, para da mı var? Göstermek ister misin arkadaşlara?
Şöyle açıyorsun.
Aç bakalım. Gerçek para mı yoksa?
Yok. Gerçek para aç.
Bence gerçek değil, sahte para onlar.
Evet.
Bir bakalım.
Şurada.
Şeyi, fermuarını da aç.
Aç. Aç.
İçinde bakalım ne kadar param var. Oo, çok zenginsin ya. Elif bana biraz borç verir misin?
Tamam.
Bakayım ne kadarın var.
Hadi. 11, 11, 13.
Oo, bir sürü param var. Çıkarsana bir bakalım. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Çil çil paraları var Elif'in. Bana birazcık borç para verir misin? Marketten bir şeyler alacağım. Abur cubur alacağım Elif.
Al.
Ay, ama birazcık kırışmış bu paralar. Neyse olsun. <gasps> 200 lira mı verdin bana?
Evet.
Oo süper. Yani toplam 300 lira para vermiş oldun bana. Değil mi?
Evet, kart da var.
Ben bu parayı sana ne zaman ödeyeyim Elif?
5 gün sonra.
Ne zaman ödeyeyim?
5 gün sonra da.
5 gün sonra mı ödeyeyim?
Evet, kartı da var.
Kart da mı var? Yok ben kredi kartı istemiyorum. Kredi kartı kullanmıyorum ben.
Kalın işte.
Evet. Kredi kartı çektiriyorsun ama ondan sonra ödemesi çok zor oluyor ya.
Bak böyle.
Bakayım göster. Aa, bunda mı oluyor?
Evet.
Ben de deneyebilir miyim?
Tabii ki de.
Aa, aa çok güzel. Süpermiş Elif. Elif burada bulaşıkların bayağı yığılmış senin anneciğim. Hepsini yıkamış mıydın bu bulaşıkları?
Evet.
Hmm. Ay Pepe de şeylerin arasında kalmış, oyuncakların arasında. Pepe gel seni şöyle oturtturalım. Evet. Pepe bir şey ister misin? Sana ne yapalım? Yemek mi yapalım? Kahve mi yapalım?
Kahve içersin. Elif. Elif.
Ben bu bardak.
Pepe kahve içmek istiyormuş.
Ben bunu içeceğim.
Ondan mı içeceksin?
Evet.
Hadi tamam, pişir o zaman.
Bir tane kaşık olur.
Ocağın altını yak.
Yakacağım, tamam mı?
Tamam. Bu ocakta pişirebilirsin.
Tamam.
Hem de Pepe'nin en sevdiği ocak bu, pembe ocak. Elif ya, bir şey söyleyeceğim.
Anne Pepe bunu isti.
Ondan mı?
Evet.
Biberondan mı içsin Pepe?
Evet. Ben de bu kahvede içeyim.
Tamam. Ama şey dedi bana Pepe, bana kahve yapar mısın dedi. İstersen kahve yapalım. Sonra da biberonla süt veririz Pepe'ye, olmaz mı?
Olur. Bebe yapıyorum, tamam mı kahve?
Pepe, ne istersin?
Süt ister misin bebe onda?
Kahve istiyorum, kahve istiyorum.
Tamam, ben yapıyorum kahve.
Ah tamam. Pepe, hemen bizi bekle. Geliyoruz. Karşılıklı kahve içelim seninle.
Bu bıçak. Dikkat et.
Aa, Pepe'nin yanına da arkadaşını koysak mı acaba?
Evet, koyalım.
Hadi koyalım.
Ben koyacağım.
Tamam.
Ben koyacağım.
Tamam, ben koydum. Bak gördün. Güzel oldu.
İçecek de var. İçecek de alalım.
Aa, küçücükmüş içeceği. Bakayım. Ay, minyatür içecek bu Elif. Bakayım, göstersene.
Kapat.
Ay, çok tatlıymış. Bence o içecek bu oyuncaklara birazcık küçük. Sanki o biraz böyle Barbie oyuncağı gibi duruyor. Olabilir mi?
Tamam. Oldu, tamam.
Barbie'ler içsin ondan. Buna birazcık büyük bardak verelim biz.
Evet.
Pepe'den ayıcığa.
Evet. Büyük bardak neredeydi?
Tamam. Büyük bardak nerede? Şöyle bir oyuncaklara bir bakalım. Nerede, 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 nerede? Aa, göremiyorum Elif. Burada bir tane hamburger var. İstersen kahve olana kadar Pepe'ye bir tane hamburger vereyim, atıştırsın.
Tamam.
Tamam.
Al bakalım hamburger Pepe.
Al bakalım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Pepeciğim. Yemeğini yedikten sonra kahven hazır. Aa, ayıcık da istiyormuş. Tamam, bekle, hemen getiriyoruz sana. Sen ne istersin ayıcık kardeş?
Mısır.
Aa, mısır. Bak Elif sana mısır verdi ayıcık. Hadi sen de bunu ye. Çok güzelmiş bu mısır ya. Çok güzelmiş ya.
Bu da çok güzelmiş. Gördüm.
Pepe de hamburgeri mi beğendi Elif?
Evet.
Oo, süper. Hadi o zaman kahve yapalım şimdi.
Hem de evet, kahve yapalım.
Tamam.
Hadi yapalım bakalım, bardakları ben hazırlayayım sana istersen.
Hazırla.
Şurada bardaklarımız var arkadaşlar.
Şunları da ısınabilirsin. Şunları da.
Tamam, 3 tane bardak olsun.
Olur tamam tabii ki.
Şu bir,
Şurada iki.
şu da iki, şu üç, bu da dört. Aa, her birimize bir bardak. Elif, bir tane bardak sana, bir tane bardak bana, bir tane ayıcığa, bir tane de Pepe'ye.
Evet bir tane. Evet. Ama ben bunu içeceğim.
Ondan mı içeceksin? Tamam.
Sen de şunu da iç.
Aa Elif, kahve taşıyor.
Aa,
Hadi çabuk kahvelerimizi koy. Hadi aşkım. Elif, senin ellerinden ilk defa kahve içeceğim. Çok sabırsızlanıyorum. Bence çok güzel kahve yapmışsındır.
arkadaşlar içine soktum.
Ne yaptın?
Soktum.
Soğuttun mu?
Evet.
Ama kahve sıcak içilmez mi?
Evet soğusun.
Ha, soğusun, ağzımız yanabilir değil mi?
Evet. Bunu da ağzına yani.
Tamam. Pepe ve Ayıcık kardeş, biz kahvelerinizi birazcık soğutup getireceğiz. Tamam mı?
Tabii ki.
Yoksa ağzınız yanabilir.
Tamam.
Siz birazcık bebeksiniz ya.
Evet.
Birazcık soğutup getiriyoruz kahvelerinizi.
Evet, ayakkabıları da çok güzelmiş.
Ayakkabıları çok güzel, evet. Sanırım annesi almış ona ayakkabıyı.
Evet.
Değil mi?
Annesi.
Heh, soğudu bu kahveler. Hadi verelim.
Evet.
Kahve altlığını da vereyim ben sana. Heh. Aferin kızıma. Elif, çok iyi bir ev sahibisin sen ya. Çok iyi misafir karşılıyorsun. Oo, süper kahve, mis gibi kokuyor. Şöyle koyalım. Şunun şöyle koyalım. Şunu şuraya koy. Tamam, oraya koy. Bunu da. Aa, diğerinin altlığı yok mu? Şuraya bir bakalım. Belki vardır. Aa, Elif, ben bu altlıktan istiyorum.
Şöyle şu.
Bana pembiş altlıktan verir misin? Kahve altlığı.
Bu da olabilir galiba.
Tamam. Siz ev sahibisiniz. Nasıl isterseniz öyle olsun.
İyice şuna da olsun.
Ne olsun?
Şuna geçelim.
Bakayım. Aa, onlar Cindy bebek kahvesi.
Ya lokum için.
Evet. Elif.
Bu lokum.
Ha, lokumluk mu o?
Evet.
Elif, bence bu kahveler soğudu. Ben Pepe ve Ayıcığa vereceğim bu kahveleri.
Tamam.
Tamam. Al bakalım Pepe.
Hayır onu ben içeceğim.
Aa, pardon pardon. Bunu sen kendine mi ayırmıştın?
Evet.
Tamam.
Bunu da Pepe'ye ayırmıştım.
Tamam. Pepeciğim, al sen onu iç. Ayıcık kardeş, sen de bunu iç. Al bakalım. Hmm. Elif, bak gördün mü ne kadar güzel içiyorlar. Elif bak bak bak. Oo, hepsini bitirdi. Pepe, iç bakalım.
Teşekkür ederim. Ağzımız hiç yanmadı. Kahve mükemmeldi. Elif, kahveni çok beğendiler.
Bak benim kahvem soğudu.
Soğudu mu? Hadi bakalım, şimdilik biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Bay bay.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eğlenceli videolarla yine karşınıza geleceğiz.
Takip edin.
Takip etmeyi lütfen unutmayın.
Bizim
Elif sizi kocaman seviyor arkadaşlar.
videomuzu beğen.
Videomuzu da beğenin, tamam mı? Öpüyoruz sizleri. Hoşça kalın.